Aşan iki hastane gemisinin insani yardım ulaştırılmasında kullanılmayacağını vurguladı. Amerikan gemisinin yarın boğazlardan geçmesi bekleniyor. Turizm sektörü su ve enerjide %25'lerden %90'lara varan tasarruf amacıyla Beyaz Yıldız projesini başlattı. Projenin açıklandığı toplantıda konuşan Enerji Bakanı Hilmi Güler, Türkiye'deki yenilenebilir enerji potansiyeline dikkat çekti. Hedefimiz rüzgar enerjisinde Avrupa'da birinci olmak. Nazım'ın dediği gibi güneşi zapt edip güneş enerjisinde dünyaya sürpriz yapacağız dedi.
TÜRKİYE OTELCİLER Federasyonu enerjide ve suda tasarruf hedefliyor. Bu amaçla başlatılan Beyaz Yıldız adlı projeyle 2 yıl boyunca işletmelere eğitimler verilecek, denetimler yapılacak. TÜRKİYE OTELCİLER Federasyonu Başkanı Ahmet Barut, projeye tüm oteller dahil olduğunda suda Alibeyköy Barajı'nın kapasitesine eşit bir tasarruf sağlanabileceğini, enerjide %30'luk tasarrufa gidilmesi durumunda Hirfanlı Hidroelektrik Santrali'nin yıllık üretiminin 2 katı elektrik tasarrufu gerçekleşeceğini söyledi. Toplantıya katılan Enerji Bakanı Hilmi Güler, özel sektöre fiyatı 1000 doların altına inen binalardaki ısı kaybını ölçen termal kameraları kullanmalarını önerdi.
Binalara tutuyorsunuz. Yanında da ısı skalası var. Sıcaklık skalası var pardon. Bununla beraber görüyorsunuz nerede ısı kaybı var, nerede problem var görüyorsunuz. Ve bu şimdi aşağı yukarı 1000 doların altına indi. Herkesin fotoğraf kamerası var. Film kamerası var. Şimdi bununla pekala masraflarınızı çok aşağıya indirebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Pencerelerinizden mi, duvarlarınızdan mı, balkonlarınızdan mı, çatınızdan mı? Nerede kayıp varsa bunu kapatacaksınız. Ve bunu yaptığınız zaman emin olun yazın daha az klima kullanacaksınız.
Güler ayrıca Türkiye'nin rüzgar enerjisi potansiyeline dikkat çekerek hedefimiz Avrupa'da birinci olmak dedi. Güler güneş enerjisinde Türkiye'nin dünyaya sürpriz yapacağını da ifade etti.
Geçen seneki tükettiğimiz enerjinin 2 katı potansiyelimiz var. Yani bütün barajlarımız, kömür santrallarımız, doğalgaz santrallarımız hepsini üstüne koyarsanız ürettiğimiz ve dolayısıyla tükettiğimiz enerjinin 2 katı kadar güneş potansiyelimiz var. Ve burada başta Antalya olmak üzere harikulade. Ve bu kaynaklar bakımından Avrupa'da İspanya ile şu anda da mukayesemizi yapıyoruz. Ya birinci ya ikinciyiz güneşte. Ve bu konuda bu potansiyeli çok iyi kullanmamız lazım. Gökyüzünde sonsuz bir santral var. Enerji santralı var. Ve